Arkadaşlar selamünaleyküm. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekten peygamber olduğuna delillerimiz var mı? Var. Hayatını okursan onun peygamber olduğuna deliller bulabilirsin. Örnek vereyim. O dönemde insanlar şuna inanıyordu. Önemli bir şey olduğunda, önemli biri doğduğunda, önemli biri öldüğünde güneş ve ay tutulurdu. Ya güneş ya da ay tutulurdu. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu İbrahim erken yaşta vefat ediyor. Çocuk yaşta vefat ediyor biliyorsun. O vefat edince ne oluyor biliyor musun? Güneş tutuluyor. Tam aslında mucize dediğim bir şey bu, değil mi? Güneşin tutulması onların inancına da uygun. Ne diyor biliyor musun? Güneş ve ay kimsenin ölümü ve doğumuyla tutulacak bir şey değildir. O Allah'ın ayetlerinden biridir. Benim oğlumun ölümüyle bunun hiçbir ilgisi yoktur diyor. Bak sahte peygamber olsa ne der? Tabii ki benim oğlum kardeşim. Tabii ki güneş tutulacak. Çünkü ben Allah'ın peygamberiyim diyecek. Kendi peygamberliğine buradan delil getirecek. Sahte peygamber olsa, yalancı peygamber olsa ki insanlar görüyor bunu ve ona soruyor. Ya senin oğlun öldü diye gökyüzündeki güneş tutuldu. Sen gerçekten peygambersin diyorlar. O dönüp ne diyor? Hayır diyor. Güneşin tutulması kimsenin doğumu veya ölümüyle ilgili değildir. O Allah'ın ayetidir. Bak bunu söylüyor ya. Orijinal peygamber olmasa bunun üstüne konmaz mı? İnsanları kandıracak olsa bunun üstüne konmaz mı? Tabii ki benim yüzümden oldu. Benim oğlum vefat edince tabii olacak der. Ama bunu hiç söylemiyor. Yani fırsatçı bir adam olsa, derdi kandırmak olsa ne yapar? O güneşin tutulduğunu gördüğü an Allah bunu ben lehime kullanayım der. Kullanır. Çok da güzel kullanır. Ama bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Hayır diyor. İlgisi yok diyor. Ya bu onun gerçekten samimi olduğuna delil değil midir? Onun gerçek peygamber olduğuna delil değil midir? Yalan söyleyecek olsa burada söyler işte, insanları kullanır.